Annem.
Anne top.
Top mu oynuyorsun?
Anne.
Anneciğim.
Anne gel bir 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 şey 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 göstereyim mi burada?
Neyi?
Burada içinde. Bak inanamazsın.
Aa, bir sürü oyuncaklar, legolar var.
Evet. Açma.
Evet, Ayaz ne yapıyor?
E, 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 yeter burada, burada.
Hmm. Gel, elini ver bana. Gel. Elini ver, seni çıkarayım gel.
Anne, anne, yasak.
Tamam.
Anne, anne bak bas.
Tamam.
Anne bahsettiğim yasak.
Tamam. Aferin sana. Aferin sana. Tamam. Aha, tamam. Aha, ben varım. Gel.
Mom.
Gel. Oo. Düdüt. Aferin sana.
Anne şey.
Anneciğim.
Anne şey.
Ne o?
Çiç.
Süt mü? Afiyet olsun. Ham. Aferin sana. Hı. <laughs> Sen sevdin mi burayı anneciğim? Sevdin mi burayı? He.
Çiç.
Hadi ver elini bana. Eh, peki verme. Kendin çıkacaksın. Dikkat et. Dikkat et. Hı.
Ne?
Aferin.
Anne.
Annem.
Anne.
Annem.
Babaanne.
Babaanne mi?
He.
Nerede babaanne?
Anne.
Annem?
Anne. Babaanne.
Aferin.
Anne.
Yum yum yum.
Anne, anne, ne?
Annem.
Ne?
Dikkat et.
Anne.
Çık da kay hadi, çık da kay. Çık kay.
Anne. Anne, anne, anne.
Hı. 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 Koy. Hadi sür bakalım. Bin, bin üzerine.
Hı. Hı, sür bakalım. Aferin. Aferin. Güzel mi? He. Aferin sana.
Anne de.
Annem. Nereye? Hmm. Poşet. Poşet.
No, no.
Annem otur. Otur. Hayır hayır hayır. Otur. Aa. Otur. Heh. Kay bakalım. Aferin. Hadi bir bay bay yap anneye.
Baba.